Oynadı da ama çok dengede ve çok ölçülü, kıvırmadı bu sefer diyor. Hani dans eder kıvırır ya, genelde çok da güzel dans eder. Kıvırma yapmamış e, ve hareketli şarkılara eşlik etti, bize de coşturdu. Hem de aynı zamanda e, yaşadığını da gösterdi. Ne yaşadığını da gösterdi. Siz yine de coşun, eğlenin, mutlu ayrılın, her zamanki gibi kaç kere söyledi. Çok gerçekti, aynı zamanda çok büyülüydü. Gerçekten Tarkan Tarkan olmayı hak ediyor. Hem starlığıyla hem insanlığıyla tüm yaşantısını, e, yaşadıklarını seyirciye aktarmış ve yansıtmış bu konser.
Çok derin duygular bunlar. Anne kaybı yaşamayan bilemez. O yüzden biz buradan ne söylersek söyleyelim zor bir süreç.
Öyle değil ama çok profesyonel, fazla daha profesyonel davranıp hiç onu hissettirmeyebilirdi.
Yok ama Tarkan ya, Tarkan yani işte duygularıyla hareket eden bir adam bence her zaman o.
Seyirci, ya işte Tarkan ya.
Hatırla eskisini de değil.
Yani birçok sanatçı öyle değil, şöyle hani daha profesyonel yaklaşabilir, onu söylemek istiyorum.
Değil.
Daha profesyonel yaklaşabilirdi.
Hı.
Dümdüz şarkılarını okurdu geçerdi ama annesinin e, sevdiği türküyü okuyup duygulanacağını kendisi de bilmiyor mu?
Tabii. Tabii ki biliyor.
Bilerek yaptı ve onu seyirciyle paylaştı aslında ve
Tabii ki. Ben sadece çok cümleni yarım bırakma. Ha.
Almanya'da doğup büyüdü ya, belki oradakilerle, o gurbetçi vatandaşlarla daha böyle e, biz yakınlaşmış, daha böyle e, kendini yansıtmış olabilir diye düşünüyorum.
Olabilir. Olabilir.